Buradan da Eyüp Sultan Hazretleri'ni görebiliriz. Yani türbelerde.
Gel abi. Şu an inşallah Eyüp Camii'nin içine gireceğiz.
Ayakkabılar kalsın Sinan ya. Bırak kalsın burada. Çıkacağız. Burada sonlandıracağız.
Evet, Eyüp Sultan Camii'nin içine girelim. İşte Eyüp Sultan Camii'nin içindeyiz.
Burada konuşma yapacak mısın sen?
Evet. Şu an Eyüp Sultan Camii içerisindeyiz.
Maskeyi çıkar. Maske.
Eyüp Camii'nin orada. İşte gördüğünüz bu mübarek mabedin iç kısmına bakın. Kubbesiyle içindeki ferahlık bambaşka. Evet. İşte bak. Saf saf dizilmiş. Sanki burayı yapan, en son yapan padişah Sultan üçüncü Selim Han Hazretleri. Eskiden bu camide Osmanlı zamanında günümüzde padişah olarak gerek kişiler camiye geldikleri zaman şurayı, şu minbere, gördüğün şu minberi çıkar, bu minberde kılıç kuşanırlardı. Osmanlı döneminde bu böyleydi. Sultan ikinci Selim Han dönemine kadar tabii ki devam etti. Evet, Eyüp Camii güzel bir mim, mi, mi, mimarı var. Burada cami bulunuyor. Şöyle göstereyim size. Güzel desenle yazılmış ayetler var burada hemen. Caminin ayetleri görüyor musunuz? Boy boy. Şuraya bakın. Şöyle gel otur abi. Beş dakika ya.
Burayı sonlandıralım.
Evet, nasıl bir saniye.
Evet.
Bugün inşallah size her gittiğimiz yerde video çekeceğiz. Bunu sevgili Ahmet abim aracılığıyla Facebook'ta izlersiniz. Ben Sinan Aceroğlu. Allah'a emanet olun. Evet, buyur abi.
İnşallah e, nasip olursa yine türbeleri ziyaret edeceğiz. Bugün Eyüp Sultan Hazretleri'ndeydik. Çağırdı bize, geldik. İnşallah e, vakti olan kardeşlerimiz gelsin bu Eyüp Sultan Hazretleri'ni ziyaret etsin. Manevi büyük bir hava var, şey var, manevi. Çağırdı geldi. Çağırmadan gelemiyoruz büyükleri. Ancak çağırınca geliriz. İnşallah böyle sizler için de dua edeceğiz burada türbede. Evliya Hazretleri grubuna. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.